Geliyor musun sen de?
Sağ ol ablacığım, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Geliyor musun? Sen de geliyor musun?
Onur bir dur be oğlum, bir dur, sistem bağlı değil, hemen PK yolluyorsun ya. Bir dur ya.
Geliyor musun sen de?
Ha şimdi geliyor. Ne yapıyorsun?
Ya soruma cevap verme!
Ne diyorsun oğlum, duymam ki.
Bozuk sistem yaptırmışsın, devamlı sistem düzelt, sistem düzelt ya.
Lan öyle milletin ortasında bağırma, ağzının ortasına sıçarım ha.
Gay! Gay kekeç! Antalya'ya geliyor musun Antalya'ya?
Manita var mı manita oğlum, onu söyle.
Az önce havuzda olan oldu 5 milyonluk.
Ne diyorsun lan sen?
İlay var ya İlay. Senin hani videosunu telefonuna indirip izlediğin.
Senin bana attığın. Ne olmuş?
He o.
Olur olur, yeriz yeriz, olur olur.
Şimdi yarın az önce yayındaki çocuklar da baskı yaptı. Şahsına ve karakterine hakaret ettik 1600-1700 kişi. Yarın geliyor. Uçak bileti ayarlamıştım. Sen arabayla onu getirirsen onu da almayız.
Bir şey diyeceğim. Nerede oturuyor?
He? Ne?
Nerede oturuyor?
Hiçbir fikrim yok. İstanbul'da bir yerde alacaksın artık nerede olursa.
Ben getireceğim, ellerimle sana teslim edeceğim. Oldu amına.
Ya tamam kardeşim burada Allah Allah. Sen getirdiğin zaman hep beraberiz burada. <laughs> Mahmut orada mı Mahmut?
Yok.
Tamam sen yeter ki gel. Arkadaşlar Fethiye civarı araba ihtiyacımız yok. Teşekkür ederiz. Kekeç.
Vahdet teşekkür ederim. Jeff eyvallah.
Geliyor musun?
Şimdi kanka sen o hanımefendiye söyle bana ulaşsın.
Yok biz ulaştık. Sen ulaşı bırak. Geliyor musun sen onu söyle.
Ben gece çıkarım yola büyük ihtimalle, bilmiyorum.
O zaman onu da al gel.
Ben de sana diyorum ki işte bana ulaşsın, nasıl alıp geleceğim? Vahiyle mi inecek arabama?
Tamam. Dur lan daha şu anda sağlıklı düşünemiyorum. Az önce düştü. Tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim ya.
Ne var?
Antalya bitti, İstanbul'dan siparişle mi manita getiriyoruz, anlamadım.
Ya bir şey hayır, o kız video çekmek istediği için. Beni izliyormuş şu anda. Çok düzgün bir kız. Çok kaliteli bir kız. 10 numara bir kız. Video çekmek için geliyor. Çok adaplı, çok şerefli. Selam olsun buradan İlaycığım. Selamlar olsun. Havuz ne yapıyorsun terbiyesiz? Allah kahretsin. Sakalım oynuyor ya. Ya bu nasıl bir şaka Kenan?
Hayır sen çok edepli deyince.
Böyle bir şaka yapılır mı? Sakalın da ileri geri gidiyor ya.
Ay ne kadar kötü bir görüntü ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar çok düzgün bir kız. Kekeç de bizim kardeşimiz, bizim dost meclisimizden birisi. İkisi beraber buraya geldikleri zaman tamamen bir aile ortamında dostça.
Kanka gelene kadar biz zaten aile oluruz büyük ihtimalle.
Kenan!
Ne?
Ya hayır kardeşim, o zaman tamam sen...
Ay bir dakika, bir dakika ya. Yükü taşıyan benim.
Tamam hayır gelme.
Bir dakika ya. Bağla.
Bağlama amına koyayım, bağlama. Bırak. Ben bağlarım. Tamam bırak lütfen. O bende. Benim arkadaşım o. Tamam mı?
Biz ne yapacağız?
Ben sana bir liste göndereceğim zaten.
Liste yollayacağım.
İsim listesi.
Mesleği değiştirdin herhalde birader.
Yo.
Aa, pardon sen hep bu.
Meslek sürekliliği var diyelim.
Adam
Arkadaşlar herkes fake taksi Kenan yazabilir mi?
ifşa abi ifşa. Gidin oraya GD Onur yazın oraya.
Fake taksi Kenan, fake taksi. Taşıyıcı Kenan, taşıyıcı.
Bir dakika bir dakika, senin bir tane videona denk geldim oğlum bugün. Sen <laughs> bir dakika.
Taşıyıcı Kenan.
<laughs>
Gülme krizi girdi anladın mı? Taşıyıcı Kenan, taşıyıcı.
Bir şey diyeceğim.
Of, tövbe yarabbim.
Bir şey diyeceğim.
Of.
Senin bir tane videona denk geldim birader.
Evet.
Ezgizem'in kocasının adı neydi?
Ha şey Yakari.
Ha, Yakari.
Volkan Konak'ın programının adı gibi amına.
<laughs>
Evet.
Abi sana böyle sarılıyordu. Her şey güzeldi.
Evet.
Sarıldıktan sonra orada bir götüne parmak mı attı? Bir şey yaptı orada. Ne yaptı?
Ya evet, herkes bunu konuşuyor. Atmadı ya. Herkes bunu konuşuyor.
Nasıl? Orada bir okşama var ama ben gördüm ya.
Hayır hayır. Biz çocukla adamla buluştuk. 33-34 yaşında bir adam yapmadım diyor. İzledik sonra da videoyu tekrar tekrar.
Bir de ondan önce ortak yayın yaptınız ya kanka. Adam oradan Ezgizem dedi ki hep erkekler yazıyor ona dedi. Deyince ben orada bir içkillendim biliyor musun?
İzliyor şu an seni ama. İzliyor şu an.
Olabilir abi, fark etmez yani, izlesin, ne yapabilirim? Onur bizi yendi mesela.
Green'in 50 tonu Kenan. Aa! Arkadaşlar kekeçe bastım bastım. <laughs>
Oha! Oha!
Bastım. Aa!
Garibim ya, nasıl da seviniyor.
Vallahi.
Oğlum ben bilseydim böyle sevineceğini daha önce yenilirdim.
Bak. Bu arada gördün mü? Arkadaşlar böyle yenerler işte. Tamam Kenan.
Oğlum ben bu kadar sevineceğini bilsem vallahi önceden yenilirdim ya.
Kardeşim böyle yenerler.
Anladım. Bugünkü gömleğin güzel kanka.
Teşekkür ederim. Biraz fondöten bulaştı sadece bak.
Önemli değil. Diğerinden iyidir. O ne oğlum, Miami sahilinde gezen zenciler gibiydin ya.
Kardeşim ancak öyle zenci gibi hissedebiliyorum. <laughs> Ne yapayım?
Yani bu aralar zaten malum.
Özel hayat mı? Özel hayatı mı konuşacağız?
Öyle değil gerizekalı. Malum derken havalar sıcak. Oho. Biliyorsun ki sıcak havada olmuyor, zor oluyor yani.
Kekeç. Gay kekeç. Bekliyorum seni buraya. Yol çalışması kekeç.
G geç.
<laughs> Yol çalışması kekeç.
Evet. Gelene kadar arabayı dolduracağım. Hepsiyle akraba olacağım. Sen de avucunu yalayacaksın.
Söz mü? Söz mü?
Neyi sözümü?
O araba kaç kişi gelecek o araba?
Oğlum benim araba iki kişilik tek kapı.
Tamam. Kaç kişi sığdırabiliyorsun bir kapıya onu söyle.
Oğlum bir sağa bir sola vitese de mi oturtturayım ne yapayım?
Arkaya oturamıyorlar mı?
Oğlum yok. Arkada koltuk yok.
Peki tamam. Bekliyorum seni.
Bu kim lan? Oğlum bunu ilk defa gördüm.
PK yok ki.
PK yok da adam attı. Şivov kim ya?
Ne atıyorsun Şivup? Yanlış atıyorsun şu anda. Yanlış hata atıyorsun. Şivup ne attı ya?
Müdür teşekkür ederim. Çok sağ ol eyvallah.
Şivup eyvallah. Teşekkür ederim. Uber Kekeç. <laughs> Uber Kekeç yazıyorlar. Arkadaşlar ben Kekeç'le çok eğleniyorum. Gelsin kurye Kekeç. Evet hepsi bütün pis şakaları yaparız suratına karşı. Tamam hadi bekliyorum seni.
Evet yazın oraya Cunup Onur diye. Cunup Onur.
Sakın.
Ne?
Tamam. Öyle şeyler söyleme. 2 gün önceydi o.
Niye sen söyleyince bir şey olmuyor, ben söyleyince mi oldu? Ne oldu?
Tamam hadi.
Hayırdır ya ne?
Hadi bekliyorum seni.
Bekle beni.
At beni at. Hadi at.
Yala beni öp beni hadi.
Hadi bay bay. At. At hadi hiç ya. Hiç zevk almıyorum. Ya üf ya. Ne kadar pislik, iğrenç bir görüntü ya. Tövbe ya. Karanlık bir şeyin içinden bir şey çıkıyor gibi anasını satayım. <laughs> Şehirler arası Kenan. Hakikaten şehirler arası ya. <laughs> Getirecek. Taşıyıcı çok iyiydi taşıyıcıyı yazan. Kim yazdı taşıyıcıyı?
Selam.
Aşiret misiniz?
Hoş geldin Onur, nasılsın?
Hoş bulduk Şeyma Hanım. Ebru Gündeş'in programına katılmışım gibi oldu.
Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar. Yeni albümümü tanıtacağım. Yaralı Kuşum Ötmez oldu. Yeni şarkımın adı.
Hayırlı uğurlu olsun. Sana yakışan bir şarkı olmuş.
Çok teşekkür ederim. Yaralı Kuşum Ötmez oldu. Bütün korsan plakçılarda ve kaçakçılarda hırsızlık malı olarak çıktı. YouTube'da da yok. Linki de çalmışlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim beni programınıza aldığınız için. Buradan bütün sevenlerime selam olsun yeni şarkım.
Rica ederim.
İnşallah çok tutar. Çok teşekkür ediyorum Şeyma Hanım.
Dikkat et kendine. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. İyi yayınlar. Çok teşekkürler.
Hoşça kal. Teşekkürler. Bay bay.
Atın beni. Buyurun.